Fiat Mart ayında kampanyanın dozunu kaçırdı, bir milyonun da altına çekti. Mart ayıyla birlikte otomobil piyasasında heyecan yaratan gelişmeler yaşanırken, Fiat her zaman olduğu gibi yine sürprizini yaptı. İşte Mart ayı kampanyasının tüm merak edilenleri. Fiat, Türkiye'de otomobil almak isteyenler için büyük bir kampanya başlattı. Mart iki bin yirmi beşe özel olarak duyurulan kampanya kapsamında, Egea modeli faizsiz taksit imkanıyla satışa sunuluyor. Üstelik aylık sadece on iki bin beş yüz Türk Lirası taksitte. Ancak bu kampanya, otomobil fiyatının sadece belirli bir kısmını karşılıyor. Kampanya detayları, koşullar ve fiyat listesi haberimizde. Fiat, Mart iki bin yirmi beş kampanyalarını duyurdu. Fiat, Mart iki bin yirmi beş itibarıyla sıfır araç almak isteyenler için yeni fiyat listesini ve ödeme kolaylıklarını açıkladı. Şirketin en çok tercih edilen modellerinden biri olan Egea, bu kampanyada özel fırsatlarla sunuluyor. Faizsiz taksit kampanyası, iki bin yirmi beş model yılı sıfır Fiat Egea Sedan ve Egea Cross modelleri için geçerli. Özellikle Egea Cross modeli Street, Urban, Lounge ve Limited olmak üzere dört farklı donanım seçeneğiyle, sedan modeli ise Easy, Urban, Lounge ve Limited donanım seviyeleriyle satışa sunuluyor. En uygun fiyatlı seçenekler Egea Sedan Easy ve Egea Cross Street, en donanımlı ve pahalı versiyonlar ise Limited paketleri olarak öne çıkıyor. Kampanyanın detayları neler? Fiat'ın duyurduğu kampanya dört Mart iki bin yirmi beş tarihinde başladı ve üç Nisan iki bin yirmi beş tarihinde sona erecek. Ancak stoklarla sınırlı olduğu için kampanyadan yararlanmak isteyenlerin acele etmesi gerekiyor. İşte detaylar. Kampanya sıfır kilometre iki bin yirmi beş model Egea araçları kapsıyor. Faizsiz kredi imkanı sunuluyor ve aylık taksit ödemesi on iki bin beş yüz Türk Lirası olarak belirlenmiş. Kampanyadan yararlanmak isteyenler için bir defaya mahsus olmak üzere bazı ek ücretler bulunuyor. sekiz yüz altmış iki Türk Lirası beş kuruş kredi tahsis ücreti. üç yüz yirmi bir Türk Lirası elli dokuz kuruş rehin tesis ücreti. Fiat ve Koç Fiat Kredi'nin onayı ile geçerli olacak bu kampanya, önceden haber vermeksizin değiştirilebilecek. Kampanya belirli bir kredi tutarı için geçerli ve aracın tam fiyatını kapsamıyor. Faizsiz taksit kampanyasının ardından en çok merak edilen konu Fiat Egea fiyat listesi oldu. İşte güncel fiyatlar. Egea Sedan Easy iki bin yirmi beş model yılı fiyat listesi. bir nokta dört Fire doksan beş H P G S R, benzinli, manuel, bir milyon seksen dört bin dokuz yüz Türk Lirası kampanyalı, dokuz yüz seksen dört bin dokuz yüz Türk Lirası.
bir nokta altı M Jet yüz otuz H P G S R, dizel, manuel, bir milyon üç yüz kırk iki bin dokuz yüz Türk Lirası kampanyalı, bir milyon iki yüz kırk dokuz bin dokuz yüz Türk Lirası. bir nokta altı M Jet yüz otuz H P D C T G S R, dizel, otomatik, bir milyon dört yüz yetmiş beş bin dokuz yüz Türk Lirası. Egea Cross Street, iki bin yirmi beş model yılı fiyat listesi. bir nokta dört Fire doksan beş H P G S R Traction, benzinli, manuel, bir milyon yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz Türk Lirası kampanyalı, bir milyon doksan dokuz bin dokuz yüz Türk Lirası. bir nokta altı M Jet yüz otuz H P D C T G S R Traction dizel, otomatik, bir milyon beş yüz elli dört bin dokuz yüz Türk Lirası kampanyalı, bir milyon dört yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz Türk Lirası. Fiat Egea kampanyasından nasıl yararlanılır? Fiat'ın sunduğu bu özel kampanyadan yararlanmak isteyenlerin, yetkili Fiat bayileri ile iletişime geçmesi gerekiyor. Kampanya detayları hakkında daha fazla bilgi almak isteyenler Fiat'ın resmi web sitesini ziyaret edebilir veya en yakın bayi ile iletişime geçerek test sürüşü randevusu oluşturabilir. Kaçırılmayacak fırsat. iki bin yirmi beş model Fiat Egea'lar, faizsiz taksit imkanı ile satışta. on iki bin beş yüz Türk Lirası aylık ödeme avantajıyla sunulan bu kampanya, sıfır araç sahibi olmak isteyenler için önemli bir fırsat. Ancak kampanya sınırlı stoklarla geçerli olduğu için hızlı davranmakta fayda var.